Bir insan, bir hatıra.
Mahmud Sami Efendi'den Hatıralar. Sen Sami gibi giydiremezsin. Dergaha giriş ve çıkışlarında Sami Efendi üstazının ayakkabılarını giydirirmiş. Bir gün bu hizmeti ben yapayım diyen bir kardeş, sohbet biter bitmez acele ederek üstazın ayakkabılarını eline alır ve kimseye vermez. Efendi Hazretleri kapıya doğru yönelince, o kardeş ayakkabıları yere koyar ve kolay giymesi için şehadet parmağını ayak topuğuna destek olarak tutar. Üstaz ayakkabıyı giyerken hafifçe topuğunu bastırıverir. O kardeş sanki üzerine bir dağ yıkılmışçasına dayanamayıp yere yıkılır. Üstaz kolundan tutup kaldırır ve kulağına doğru eğilerek "Sen Sami gibi giydiremezsin" der. Her yapılan işte bir incelik vardır. Hizmette de incelik edeptir. Mahmud Sami Efendi'den Hatıralar.
Bir insan, bir hatıra.